Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte internette süper güçlü lehim makinesi diye geçen pil içinden çıkan karbon çubuklarla bir lehim makinesi yapmanın ne kadar mantıklı olduğunu anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle bir lehim makinesi yaptım ve silikon tabancası şasesinin içine yerleştirdim. Bu benim önceden patlayarak bozulan silikon tabancamın şasesi. Şu an daha farklı bir silikon tabancası kullanıyorum. Bu eski olan ve benim kullandığım ilk silikon tabancası. Ee, bunun burada bir tetiği bulunmakta ve tetiğinin içinde bir tane buton yerleştirdim. Ondan sonra içinde iki tane paralel bağlanmış şekilde duran röleler var. Ve on iki voltluk yedi amperlik bir akü kullanarak e, buradaki pillerin içinden çıkan karbon çubuklarla e, burada enerji veriyor arkadaşlar. Bu karbon çubukları. Buradaki röleyi tetikleyerek buradaki buton. Arkadaşlar benim elimde e, çok güçlü bir anahtar var. Yaklaşık bu akımları, bu çünkü bu projede kullanacağımız akım yaklaşık yirmi üç yirmi dört amper civarlarında. Yani aküden biz bu sistemle yirmi dört amper falan çekiyoruz. E, buna da birazdan değineceğim. yirmi dört amper gibi akımları kaldırabilecek bir e, switch anahtar bende vardı. Fakat ben bu projeyi daha hoş bir hale getirebilmek için bu şasenin içine, bu silikon tabancası şasesinin içine iki tane röle bağladım. Ve bu röleleri de beş volt sargılarını bir butonla tetikleyebilecek hale getirdim arkadaşlar. Bu sayede bu röleler e, buradaki butona basıldığı zaman, yani bu tetiğe e, bağlı olan butona basıldığı zaman e, tetiklenecek röleler. Ve bu sayede de e, buradaki sistem çalıştırılmış olacak. Röleler de buradaki karbon çubuklara bağlı. Arkadaşlar bu karbon çubukları e, pillerden alabilirsiniz. E, pillerin içinden alabilirsiniz. Pilin içini söküp alabilirsiniz. Fakat pillerin içine sökerken bir eldiven giymenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. E, burada da devrenin birazdan göstereceğim e, şematiği var. Şöyle. Buradaki şematikten bakarak da siz de bu devreyi yapabilirsiniz. Şöyle odaklayayım şematiğe. Biraz da zoom yapalım. Yapmak isteyen arkadaşlar bu devreyi yapabilir. Arkadaşlar ben burada e, pillerden çıkan kömürleri kullandım. Bu e, havayı yaparken, lehim makinesini yaparken. Bu kömürleri arkadaşlar, pil kömürlerini, yani halka değil, halk adıyla pil kömürü diye geçiyor fakat teknik adı karbon çubuk. E, karbondan oluşmakta ve kurşun kalemlerde de karbon kullanılmakta, kullanılmakta. O yüzden kurşun kalemle havya yapımı videoları görmüşsünüzdür büyük ihtimal siz de internette. Karbon sayesinde, karbon arkadaşlar belirli bir rezistansı var. E, belirli bir dirence sahip bir eleman. E, karbon bir madde. Eleman demeyelim, madde.
E, bu elemana, bu maddeye elektrik verildiği zaman belli bir ısı üretiyor arkadaşlar. Çünkü bu maddenin, karbon maddesinin bir rezistansı var. Re, e, direnci var daha doğrusu. Arkadaşlar şimdi bu makin, makineyi biz yaptık. Gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. E, buradaki karbon çubukları bayağı bir kızarıyor. Burada aküyü bağladığımız zaman. Fakat şöyle bir durum var. Lehimi de eritiyor. Fakat süper güçlü, ultra güçlü, aman Allah'ım bu kadar güçlü bir havya olabilir mi derecesinde bir güç yok arkadaşlar. Kesinlikle yok. Bir kalem havya gücünde. E, buradaki e, karbon çubuklar çok fazla parlıyorsa, akkor hale bile geliyorsa e, bunun çok güçlü bir havya olması lazım diye düşünüyordum ben de ilk baş. Arkadaşlar bu durum bu sistemi sürekli olarak güç, bu sisteme sürekli olarak güç verdiğiniz zaman geçerli. Eğer siz bu sisteme sürekli olarak güç vermezseniz bütün mantığı gidiyor. Çünkü burada normal havyalarda olduğu gibi e, bir izolasyon yok. Yani ısı izolasyonu yok. Bütün ısı odadaki soğuk havaya karışmakta. Özellikle şu an kış ayındayız. E, kış ayında olduğumuz için de çok verimsiz bir cihaz haline geliyor arkadaşlar bu. Fakat yaz bile olsa, yani hava kırk derece bile olsa e, yine de havaya bu ısı karışacaktır ve bütün sistemin verimi yok olacaktır arkadaşlar. Ben burada kullandığım röle, buton gibi e, elemanları aslında çok fazla bir şey yok. İki tane buton var, birkaç tane de kablo falan var. Bir tane de buton var. E, bir tane de şurada da led var, e, gösterge ledi. Onları daha sonrasında sökeceğim arkadaşlar. Çünkü bu havya benim açıkçası işime yaramıyor. E, bunu yaparken de bayağı bir uğraş gösterdim fakat bir tecrübe olmuş oldu. İşte YouTube kanallarında bu kadar güçlü başka havya olamaz falan diyorlar. Fakat büyük ihtimal bunları izlenme için yapıyor olabilirler. Çünkü bundan çok daha güçlü havyalar piyasada var. Ve bu e, yaklaşık normal standart bir kalem, kalem havya gücünde. O yüzden arkadaşlar bu sistem çok fazla bir işe yaramamakta. Buradaki e, e, izolasyonu, ısı izolasyonu olmadığı için. Şöyle yapmak isteyen arkadaşlarımız için şematiğini göstereceğim şöyle tekrar. Devrenin şemasını. Ben buraya kendim çizdim şemasını. Arkadaşlar buradaki e, şöyle gösterelim. Bu karbon çubuklara bakır sarıyorsunuz. E, bu pillerden çıkan karbon çubuklar arkadaşlar. Bu arada da bu projeyi yapacaksanız da bu karbon çubukları heavy duty ve zinc karbon pillerden almalısınız. Eğer alkalin pilin içini açacak olursanız e, patlama riski var alkalin pillerin. Heavy duty piller gibi e, basıncı bul, basınç bulunmakta e, içinde. Alkalin pillerin içinde bas, basınç bulunmakta fakat heavy duty ve zinc karbon pillerin içinde basınç bulunmamakta arkadaşlar. E, bu çubukları E, heavy duty ve zinc karbon pillerden alabilirsiniz. Alkalinlerde çıkmıyor arkadaşlar bu karbon çubuklar. Ve buraya seri bağlamış oluyoruz. Buradaki e, bakır tel aracılığıyla hem havya ucu oluşturmuş oluyoruz hem de buradaki iki karbon çubuğu seri bağlamış oluyoruz. Kömür çubuğu iki tanesini seri bağlamış oluyoruz. Bu kömür çubukların ya da karbon çubukların toplam rezistansı e, bir tanesinin rezistansı arkadaşlar sıfır nokta üç ohm. İki tanesini seri bağladığımız zaman sıfır nokta altı ohm ediyor. Ve arkadaşlar bu sıfır nokta altı ohmluk direnci buradan e, buradaki benim telefonumdaki çok önceden incelediğimiz bir uygulama var arkadaşlar. Kanalımızda çok ön-, önceden incelediğimiz bir uygulama olan ElectroDroid'de arkadaşlar Ohm kanunu üzerinden bu sıfır nokta altı ohmluk direncin, e, aküye ne kadar bir yük bindireceğini, e, buradan bakabiliriz arkadaşlar. Şöyle voltajı full dolmuş bir akü olarak varsayarsak on dört nokta dört volt. Voltajı on dört nokta dört volt giriyorum şöyle. <clears throat> Bakın şöyle odakla yapalım. Akımı da e, akımı giyim, giyim, girmeyeceğiz çünkü akımı öğrenmek istiyoruz. E, direnci gireceğiz. Ohm seçiyorum ve sıfır nokta altı ohm. Toplamda yirmi dört amperlik bir akıma e, denk geliyor arkadaşlar. Ve üç yüz kırk beş nokta altı wattlık bir güç tüketiyoruz biz bu sistemle. Yani üç yüz elli wattlık bir sistem fakat <laughs> kırk, kırk wattlık havya e, görevi görüyor. Fakat arkadaşlar bu sistemi çok daha güçlü bir hale getirmenin yöntemi var. O da arkadaşlar burada kullanacağınız minimum akü e, on iki, on iki volt yedi amper olmalı. Bu on iki volt yedi amper aküler U P S akü, aküsü olarak geçiyor. on iki volt yedi amper ve dokuz amper aküler U P S aküsü olarak geçmektedir arkadaşlar. Ve bu U P S'lerde bu akülerden yaklaşık elli amper gibi akımlar çekmek, çekmektedir e, U P S'ler. Bu U P S aküleri diye geçen akülerden U P S'ler elli amper civarı akım çekmektedirler. Eğer e, oradaki U P S tam olarak yüklenirse, e, belirtilen değerinde tam olarak yüklenirse. Arkadaşlar şimdi burada yedi amper bir akü kullanıyoruz. Fakat e, biz bu akü sürekli olarak yirmi dört amper yüklenirsek on dakika içinde bitecektir. Yaklaşık on dakika içinde bitecektir arkadaşlar. Bu yüzden bir de ben burada küçük silikon tabancası şasisi kullandığım için hani burada da biraz daha güzel bir proje olsun diye silikon tabancası şasisinin içine monte etmeye çalışmıştım. Fakat bu Silikon tabancası şasisinin içine sadece iki tane röle sığabilmekte arkadaşlar. Bu iki tane röle sığdığı için ben buradaki rölelere aslında biraz fazla yüklenmiş oluyorum. Burada on amperlik, e, aslında ideal değeri yedi amper bu rölelerin, fakat maksimum değeri on amper. Ben bu rölelerden iki tanesini paralel bağladım ve yirmi amperlik bir akım çekebiliyor olmam lazım bunlardan maksimum. Fakat ben yirmi dört amper çekiyorum bu akü, e, buradaki rölelerden. O yüzden rölelerin olduğu bölgelerde böyle elime baya böyle bir sıcaklık getiriyor. O yüzden arkadaşlar e, burada buradaki bu sistemi çok güçlü hale getirebilmek için araba aküsü, aküsü kullanabilirsiniz. Arabanız varsa araba aküsü kullanabilirsiniz. Çünkü ara, araba aküleri altmış amper saat ile yetmiş amper saat arasında olmakta. Biz burada yedi amper saat bir akü kullandık. Fakat altmış ya da yetmiş amper saat kullanırsanız, özellikle yetmiş amper saat gibi bir e, akü kullanırsanız bu sistemi bir saat boyunca kesintisiz çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. E, bu sayede ultra güçlü bir lehim yapma, lehim makinesi yapmış olursunuz. Fakat e, araba aküleri yaklaşık beş yüz T L civarlarında. Fakat arabanız varsa siz de bunu deneyebilirsiniz. Fakat araba akünüzü full şarj, şarj edin. Daha sonra da multimetre ile sık sık e, şarjını, şarj durumunu yani voltajını kontrol etmeniz gerek. Yoksa akünüze zarar olabilir. Kalıcı, kalıcı bir zarar verebilir akünüze. Dediğim gibi arkadaşlar böyle bir makine. Şimdi isterseniz test edebiliriz. Zaten ben burada ben burada yaptığım sistemi çok verimli bulmadığım için videonun ilerleyen vakitlerinde de bu sistemin içini açarak göstereceğim arkadaşlar. Şöyle şu kağıdı yanabilir diye uzak bir yere getiriyorum. Bu arada arkadaşlar ben bu sistem içinde şöyle kendi kablolarımı yaptım. on iki voltu taşıyacak eksi hattı ve artı hattı için böyle kablolar var. Buradaki üçüncü kabloda beş volt hattını taşımak için, röleleri tetiklemek için, buradaki sistemi çalıştırmak için, yani röle ve buton sistemini çalıştırabilmek için, bir de cihazın üzerindeki L E D'i çalıştırabilmek için arkadaşlar. Buradaki kalın iki tane e, kendi yaptığım kabloların içinde arkadaşlar beş tane sıfır nokta yetmiş beş milimetre kare e, kablolar bulunmakta. Ve bunları sıfır nokta yetmiş beş milimetre kare ince kablolarla bu şekilde bağladım. Çünkü arkadaşlar buna direkt kalın bir kablo bağladığımız için şase de çok küçük ve hafif olduğu için kablo e, sizin bu cihazı hareket ettirmenizi engelliyor tamamen arkadaşlar. O yüzden böyle bir şey yaptım. E, böyle bayağı kalın bir kablo yaptım ben. Aslında üç tane sıfır nokta yetmiş beş milimetre kare kablo da kullanabilirdim fakat e, ben daha sağlam olsun diye beş tane kullandım. Bir de arkadaşlar buradaki pil kömürlerini, yani pil, pilin karbon çubuklarını da klemens ile e, sabitliyoruz. Buradaki kullandığım klemens arkadaşlar altı milimetre kare kabloları alabilen klemens. İnternette de altı milimetre Klemens, sıra klemens yazarsanız çıkacaktır. Hepsi burada Trendyol gibi yerlerde, internette satış yapan yerlerde çıkacaktır arkadaşlar. Ee, burada bu aynı klemens'ten böyle yine aynısından var. Bir de sanırım sıfır nokta yetmiş beş milimetre miydi, bir milimetre miydi tam hatırlamıyorum. Fakat beş volt hattını bağlamak için de böyle küçük bir klemens kullandım. Şimdi isterseniz cihazı bir çalıştıralım ve lehim eritelim bir miktar. Şu kağıdın üzerine mi akıtsam, kartona mı akıtsam? Karton, kartona akıtsam daha iyi olur. Çünkü karton beş yüz dereceye kadar ısılara dayanıklı. Kartonun yanma ısısı ortaya çıkmayacak. Tabi burada akkor hale gelen karbon çubukları kartona değdirirsek yakar tabii ki de. Şimdi sisteme gücü vereceğim. Burada yüksek akımla çalıştığımız için oldukça kısa devreye karşı çok dikkat etmemiz gereklidir. Çünkü aksi takdirde ciddi manada bir ısı ortaya çıkacaktır. Ve bu akünüzü patlatabilir. Yüksek akım ve kısa devre durumu. Evet, şu an cihaz çalışıyor. Bakın. Çalıştıracağım. Bakın butona bastığım zaman L E D yanıyor. Ve rölelerin klik sesini duyuyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu sistemin de ayrı bir dez-, dezavantaj konuşamadım. <laughs> Ayrı bir dezavantajı da şuradaki bakırları doğru düzgün saramıyorum arkadaşlar ben. Daha doğrusu sarılması, doğru düzgün bir şekilde sarılması imkansız gibi, gibi bir şey. O yüzden bunları sıkıştırıp sıkıştırıp durmak gerekiyor çalışmadığı zamanlar. Bir miktar sıktım. Bakın akkor hale gelmeye başladı ve termal genleşmeden dolayı sürekli, e, sürekli bunu böyle sıkıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Öbür türlü çalışmıyor. Biraz sıkıntılı bir sistem. Yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Buna düzgün bir izolasyon nasıl yapılabilir bilmiyorum. Standart havyalarda kullanıldığı gibi yapılamaz. Çünkü orada standart havyalarda kullanılan teknik, e, şu lehim teliyle kısa devre edersem çok kötü şeyler olur da neyse. Evet bakın şu an lehim telini eritiyor. Fakat dediğim gibi kesinlikle verimli bir sistem olduğunu söyleyemem. Aküden hemen çıkartalım şu kabloyu.
Şöyle. Termal genleşmeden dolayı arkadaşlar, evet, bir parçada lehimi damlattık şuraya. Şöyle parkeye. Termal genleşmeden dolayı da arkadaşlar buradaki bakırlar sürekli olarak sıkıntı çıkarmakta bize. O yüzden dediğim gibi çok mantıklı bir sistem değil. Buna bir izolasyon yapılabilir mi bilmiyorum. Çünkü normal standart havyalarda kullanılan izolasyon tekniği ısıya dayanıklı makarondur arkadaşlar. Fakat burada e, akkor hale gelen bir şeyi <laughs> ısıya dayanıklı makaronla sarmaya çalışırsak komple yanacaktır. O yüzden e, çok da mantıklı bir sistem olduğunu düşünmüyorum. Yani metalden bir izolasyon yapsak zaten metalin iletkenliği, ısı iletkenliği ve elektrik iletkenliği zaten iyi. O yüzden buradaki karbon çubukları yine kısa devre edecektir. O yüzden aküye çok yüklenmemize sebep olacaktır ve aküyü şiş, şişirebilir ve hatta daha fazla büyük bir kısa devre olursa da patlatabilir arkadaşlar. O yüzden bu çok mantıklı bir sistem değil. Şöyle akümün voltajını kontrol edeceğim. Çünkü aküyü daha önceden şarj etmiştim. on iki nokta seksen sekize düşmüş. Tamam, güzel, sağlıklı. Fakat ben bu aküyü tekrar şarj edeceğim. Bu arada <laughs> bu akünün de yanında aldığım şarj aleti de bir komik. Şöyle onu da göstereyim. Şöyle bir şarj aleti aldım arkadaşlar. Şu aküyü alalım da kısa devre edip başımıza bir şey çıkarmasın. Şu şarj aletini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Üzerinde A C D C adaptör yazıyor. on üç nokta sekiz volt diyor, on dört volt veriyor. Aslında akülerin on dört nokta dört volt da full şarj oluyor. Fakat böyle bir şey yapmışlar. Şimdi arkadaşlar bu, ben bu şarj aletinin içini açıp size komik bir şey göstereceğim. Evet, daha ince bir tornavidaya ihtiyaç olacağım, olacak gibi duruyor. Ben daha ince bir tornavida alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, daha ince bir tornavida aldım. Bu arada bu sistemi ilk çalıştırırken, yani bataryanın e, karbon çubuklarını söktükten sonra e, arkadaşlar bu batarya karbon çubuklarının içinde bir miktar kimyasal bulunmakta. Bu karbon çubuklara yapışmış bir şekilde bir kimyasal bulunmakta ve karbon çubuklara ilk elektrik verdiğiniz zaman deli gibi duman atacaktır arkadaşlar. Her yeri duman altı yapacaktır. O yüzden bu ilk çalıştırmayı yapacaksanız yine tavsiye etmiyorum yapmanızı, fakat illaki yapacaksanız dışarıda ilk çalıştırmayı yapmanızı öneriyorum arkadaşlar. Bu arada açtım cihazın içine şarj aleti ve size çok komik bir şey göstereceğim. Yani Çinliler <laughs> nasıl bir şey yapmış bilmiyorum ama iki yüz yirmi volt buradan giriyor. <laughs> Fakat burada iki yüz yirmi volt soketi var zaten. <laughs> Yani anlam vermek zor. Burada iki yüz yirmi volt adaptörünü sökmeyi unutmuşlar ve direkt olarak kablo lehimlemişler. Yani komik. Bu cihazı tekrar geri kapatacağım. Daha sonra da arkadaşlar yaptığım cihazın içini açacağım ve göstereceğim size. Bu şarj aletini de akünün yanında aldım diye gösterdim. İçinde çünkü içini açtığımda komik bir şeyle <laughs> karşılaşmıştım. Onu göstermek için açtım sadece. Yoksa videonun konusuyla çok da alakadar bir şey değil. Şöyle geri kapatacağım. Evet, kapandı. Şimdi burada yaptığım sistemin içini artık açabiliriz. Zaten ben bur- buradaki sistemin içini açıp kullandığım komponentleri geri alacaktım. Çünkü dediğim gibi verimli bulmuyorum bu sistemi ve çok da işime yaramıyor. Şöyle vidalarını sökeceğim. Şöyle. Bunu yapması bayağı zor olacak. Çünkü en son buradaki vidaları bayağı sıkmıştım. Buraları atlayabilirsiniz. Vidaları sıktığım anlara, söktüğüm anlara atlayabilirsiniz. Çünkü biraz uzun sürecek. Evet. Diğeri daha kolay çıktı. Bu sistemi de bu arada arkadaşlar bir tahta üzerine kurduk. Tahtanın içinden iki tane kalın kablo geçirdik. Tahtanın içine delik açtık. Arkadaşlar benim normalde matkabım yok fakat izolesi soyulmuş bir <laughs> kontrol kalemi sayesinde bu tahtaya delik açma işlemini yapabildim. Ve şu tahta da hala sıcak. Uçları da biraz sıcak. Karbon çubukların. Evet, bu vidada sanırım ömrünü tamamlamış gibi duruyor. Bayağı artık yalama olmuş gibi duruyor. Diğer malzemelerden söktüğüm vidaları koymuştum buraya da. Neden ben böyle bir video koymuşum buraya? Evet. Çıkıyor sanırım. Evet, çıkıyor. Bu vidayı bir daha buraya takmam ya da herhangi bir yere takmam artık. Çünkü bayağı artık ömrünü tamamlamış.
Evet, kamerayı çarpıp duruyorum yanlışlıkla. Evet, bu vidayı da söktüm. Bakın şöyle vidanın son halini de göstermek istiyorum. Odak. Evet. Vida artık komple ömrünü tamamlamış. Kafası komple gitmiş neredeyse. Şöyle içine açıyorum cihazın. Evet. Ve bütün sistem burada. Arkadaşlar burada şöyle iki tane röle bulunmakta. Bir tanesi burada. Diğeri de burada. Bayağı içi sıkış tepiş. Şurada da tetik mekanizmasının olduğu yerde. Onu da çıkarayım. Şurada minnacık bir tane buton var, görüyorsunuz. Minicik bir buton. Şöyle buna bastırıldığı zaman sisteme güç veriyor. Buradaki iki tane röleyi tetikleyecek vaziyette. Burada da odundan e, bir kısım var ve buradaki sistemi taşıyan bir kısım. Yani arkadaşlar bütün mekanizma bu. Burada da röleler için e, beş volt sağlayan bir devre var. Şöyle. Burada bir tane yetmiş sekiz sıfır beş var. Bir tane de soğuması için küçük bir fan koymuştum buraya. Yani sistem böyle arkadaşlar. Oldukça basit bir mekanizması var. İki tane röle, başka da bir şey değil. İlla siz bu ben bu devreyi verimsiz de olsa yapmak istiyorum di- diyorsanız diyorsanız e, bunu daha büyük bir silikon tabancası şasisine koy, koymanızı öneririm, öneriyorum. Eğer güzel de olsun diyorsanız. Çünkü ben burada küçük silikon tabancası şasisi kullandığım için iki tane röle sığdırabildim maksimum. Çünkü geri kalan <laughs> gördüğünüz gibi hiçbir yer yok neredeyse. Ee, şurada küçük küçük boşluklar var fakat oralara da röle sığmaz yani. Ee, daha büyük bir silikon tabancası şasisi kullanıp e, içine üç tane paralel röle koymanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer yedi amper ya da on amperlik röle kullanacaksanız arkadaşlar. Çünkü röleler bu sistemde çok ısınıyor. Ee, böyle iki tane paralel kullandığım için. Yani maksimum yirmi amper yüklenecek rölelere e, ben burada yirmi dört amper yüklenmiş oluyorum. İki tanesi paralel olduğu için. Yani böyle çok basit e, ve çok da verimli olmayan bir sistem arkadaşlar. Böyle bir mekanizma ve devre şemasını tekrar şöyle yine yapmak isteyen arkadaşlarımız olursa şöyle göstereceğim.
Şöyle. Burada da yetmiş sekiz sıfır beşin soğutma kısmına bağlamıştım diğer eksi kutbunu. Buraya da not almışım zaten. yetmiş sekiz sıfır beşin orta G N D pini soğutma metaline, metali ile bağlıdır diye yazmışım. Burada böyle basit bir sistem var arkadaşlar. Ve bu sistemin çok süper ultra güçlü olduğunu söyleyemem. Eğer yedi amperlik bir akü ile çalıştırılacak olursa bu sistem sadece çok e, uzun süreli sürekli olarak çalıştırılırsa güçlü. Fakat öbür türlü çok da güçlü olduğunu söyleyemem arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu şekildeydi. Başka videolarda görüşmek üzere. Ve eğer bu video işinize yaradıysa ve burada verdiğim bilgiler e, işinizi gördüyse like atabilirsiniz ve abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu şekildeydi. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.